Ses var. Ses var yanımda.
Oğlum niye hemen onu kullanmıyor? Onun içine girince mermi sıkmıyorlar ha.
Koray ben hızlı koşmam lazım.
Kurşun geçmiyor.
Koray beni koru. Koray beni koru.
Benim binada bir girenler var. Esat yoldan gelen de var. Yola bak, yola bak.
Koray üstte. Koray mermim az. Koray adam geldi. Koray canı çok az. Koray yumruk yumruk yumruk. Bak görüyorum kardeş yumruk.
Hiç mi silah al, vektörü al. Diğerinin çünkü mermisi yok. Şimdi söveceksin niye bunu verdin diye.
Neyi lan? Ben vallahi aldım kanka bir şeyler ama ben de anlamadım.
Hiç mermisi yok çünkü. Vektör verdim işte sana. Daha ne istiyorsun benden?
Oğlum bunu Koray sen benden hızlı koşabilir misin? Koray gel lan kardeş şuraya.
Adam var adam, gel şunu vur.
Vallahi. Lan nereden?
İşaretle adam mesela adam bak.
Koray şu yolun ortasında bir tane loot vardı, ona baksana bir. Ben de buna bakayım.
Baktım bir şey yok şimdi. Ses var.
Dürbün yok değil mi? He? Yine gene market market yaptık bana bak. Koray adam!
Esat adam var, gerçek adam. Ayıldı o adam.
İyi bayılttın lan.
Adam da var yani.
Koray incitme.
Okula gittiğine okula gittiğine göre adam var.
Koray adam burada.
Nerede adamı?
Koray bot muydu gerçek miydi onun şüpheli. Koray okulda adam var.
Okulda. Adam oğlum okulda lan. Canı hiç canı hiç canı yok hiç canı yok okuldakinin. Arkamda arkamda biri var.
Koray mermi bitti.
Tabancayı bulduk.
Karla üç taneydi lan. Oha. Koray dürbün var mı ya?
İlginç yok ya.
Oğlum karla üç taneydi lan. Burada adam burada.
Esat yanımda burada. Esat burada burada bu. Bu bot. Gel bu bot. Ağacın dibinde.
Koray gelecek mi?
Ben toparlayayım bir dakika. Nerede ki oğlum adam? Sen neredesin? Bomba atıyor.
Koray bu yan evde, Koray gel. Koray giriyor mu?
Burada Esat ayak izi var. Oyun gitti Esat.
Nasıl oyun gitti lan?
Ama gitti oğlum. Nerede lan bu?
Lan ben adam burada sanıyorum. Koray bu üstte. Oğlum bu ne lan?
Bu kalkan içinde
Oyun düzelmiş ya, tamam. Koray.
bir tane tabanca attım.
Koray adam.
Sığ.
Arabalar lan onlar. Bak gel al.
Koray ben sürüyorum kanka, sen biraz değişik sürüyorsun. Desenim gözükmüyor ama neyse hadi bakalım.
Burada olabilirler. Buradalar. Arkada arkada dön dön.
Aa, lastik kaymıyor.
Abi yukarıda dur. Tam. Tam burada dur. Biraz sık da gidelim.
Kanka lastik kaymıyor.
Diğerini al. Hadi. El frenini vurmamışsındır. Hadi de diğerini al.
Yok oğlum, normalde lastik kaymıyor.
Bir saniye. Oğlum bir A V M atıyor lan. Birinci oldu içinde.
Koray çok yakın geçti Koray.
Bana şimdi sıkıp
Lan şurada durak ya.
şimdi gelip o mermi bana
Adama ben de sıkayım.
o mermi benim kafama gelecek gibi hissediyorum.
Adamı adam adam gibi sıkamam da yani. Denerim bir şey. Adam nereden sıkıyordu kanka?
Şu yönlere bakmam lazım. Ya şey değişmiş.
Burada adam olursa hiç şaşırmam. Koray sık. Koray değiyor mu?
Değiyor değiyor.
Koray vur.
Şimdi takla atacaklar. O adam da uzun sıkıyor. Oğlum niye bıraktın takibi?
Koray canaz. Koray.
Adamlar durdu.
Koray yazılar olsun oğlum, adam eşler attım lan. Adama indiğim ana eşler attım.
Oğlum ben adama bayağı vurdum. Sen niye durdun?
Kanka adamlar çem...
Can basıyorlar. Yürü yürü. Can basmasınlar.
Bekle.
Sen oradan sen oradan darla. Tam neredeler ha? Bana söyle, bana bir üstüme doğru koşan var mı?
Koray bana sıkıyor. Koray şeyin orada. Koray. Koray birisi tepede, Koray üstünde. Koray beni sıkıştırıyor oğlum adam.
Bu, bu tekli lan, bu öldü.
Yerler nerede?
Kanka bu ağacın orada. Oğlum bu ne? Ben niye atamıyorum işaret? İşaret atamıyorum babam.
Ay Bayıldı.
Koray geldi. Koray. Koray üzerine geliyor.
Gelsin. Oğlum niye öldü? Ben sıkmadım ki.
Allah Allah, bu ne kardeş? Bunlar kaç kişi?
Motor da gidiyor. Durdu mu? Saat durdu mu?
Vallahi kanka bir yerde durdu ama.
Saat tepede çatışma var. Gel lan.
Koray sen sen yorulma kardeşim. Sen niye yoruluyorsun? Manyak mısın? Tepede kanka. Öbürleri tepede.
Zaten üç kişi var oğlum. iki kişi o motorlu.
Motorluyu aldım oğlum. İki kişi motorlu.
Ben görmüyorum ki.
Koray.
Sende bu buz kristali yok mu? Şuraya buz kristallerini... O bana sıkıyor.
Koray ben adamı görmüyorum.
Ha ben gördüm. İki kişi. Böyle kafa attı bana.
Koray.
Lan yanımda dur lan.
Neredesin? Neredesin?
Lan baygınım. Lan görmüyor musun?
Lan tamam, düzgün bir yere git.
Lan buradan hızlı ol hızlı. Hareket halindeyiz. Adamlar aşağı inecek. Malum alan bizde biliyor musun? Ayağına doğru ya gelecekler ya gidecekler. İki kişiler böyle bozuk bir uçak gibi bir şey var. Ya tank mı uçak mı?
Lan ben orada mı?
Tam dürbünle seçemedim. Onun dibinde iki kişi bakıyor.
Kanka, kanka adamlar şurada.
Bana... Aa biri, biri yanımızda çaprazımızda.
Esat biri burada bir yerde.
Koray nasıl burada Koray? Koray şu eve mi gidelim ne bak?
Lan burada burada. Aa, ağacın arkasında. O tekli olan.
Hangi ağaç lan? Önümüzdeki ağaç hangisi?
Oğlum çat, işaret attım yerinde ağacın arkasında.
Koray tepedekiler geliyor Koray.
İşaret attım ağacın arkasında.
Koray onu sen al, şu ikiliye ben bakayım. Zaten ikiliye bay, bayılmamamız lazım. Koray sen ateş şunu mu aldın? Ne aldın lan? Koray önümden...
Adamlar almış oğlum ya. İndire indire geliyorlar.
Sen aldın mı?
Ben almadım. Kara vurdum düşmedi. Mesela bir tane vur şuna ya.
Kanka çok hassasiyet çok yüksek ya. Vallahi hassasiyet çok yüksek. Koray gittik. Koray yedim. Koray öndeki adamı.
Vallahi o tepedeki adamı almadım.
Koray bak hele lan ona kardeş, elli bir saniye ha.
Göstermiyor ki. Onlar aldı. Bu yukarıdaki adam birini bayılttı yukarıdakinden.
Adamın dibi.
Bak, herhalde burada.
Koray teke tek. Nerede bu adam?
Oğlum. Bir tek.
He? Bu adam nerede?
Fazla bir yerde olması lazım. Sol tarafta iki yüz, üç yüz otuz beşlerde falan, üç yüzlerde falan.
Bu adam nerede Koray?
Neredeymiş?